Gençler, girişimle ilgili soru çözümüne devam edelim. Son sayfamız. Burada mümkünse belki ikinci bir dersle bundan sonra yay dalgaları tamamen bitmiş olacak. Şimdi burada O noktası engele varınca anlık görünüm nasıl olur demiş. İşte bu gibi sorularda tümden yansıma istemiş olsaydı hatırlayalım. Sabit engelde önce çarpan önde olacak şekilde sonra bu dörtgen, önce üçgen sonra dörtgen gibi. Diyelim ki tümünün yansıması nasıl olur diye sormuş olsaydı. Önce çarpan önde, arkasından diğeri ve tümden yansımayı çizmemizi isteseydi elde edeceğimiz görünüm böyle bir görünüm olacaktı. Tamamen yansıması nasıl olur diye sabit engelden sormuş olsaydı. Ama burada daha farklı bir şey soruyor. O noktası engele varınca görünüm nasıl olur? İşte bu gibi sorularda biz bir kolaylık yapalım. Biz atmanın O noktasını engele vardırmayalım. Engeli oraya taşıyalım. Sanki atmayı biz engele vardırmışız gibi daha kestirmeden sonuca gideriz. Ve O noktası engele vardığında nasıl görünür diye sorduğunda biz direkt engeli O noktasına çekip sanki atman O noktası engele varmış gibi düşünelim. Burayı şimdi merak ediyoruz. Bu üçgen kısmı engelden arkasına geçemeyeceğine göre yansımış olması lazım. Peki nasıl yansıyacaktı? Sabit engel olduğuna dikkat edin. Sabit engelde üçgen O noktası engele varana kadar çoktan yansımasını tamamlamış. Hatta sabit engel olduğu için kuralı hatırlayalım. Baş aşağı dönerek, yani gelen kare görünümlü atmayla zıt faza geçerek yansımış olacak. Şurası yansıyorken burası hala engele yaklaşmasını sürdürüyor. O noktası engele varınca engeli O'ya vardırıyoruz. Arkada duran kısmı yansıması gerekir diye düzeltiyoruz. Ve böyle yansımasını tamamlamış ama bu kısım hala yaklaşıyor gibi düşünelim. O zaman zıt faz olduğuna göre denge noktasına göre sönümleme bekleriz. Karenin şu noktası genliği. Uydurayım bir değer 10 ama üçgenin yok. Sonra bakıyorum bu noktanın genliği yine 10 ise ama aşağıda zıt fazla üçgenin şu kısmı var. Ve aşağıda sönümleyici. Dolayısıyla yukarıdaki noktayı kendi genlik büyüklüğü kadar çökertecek. Böyle burası 10'a 10 tamamen genlikleri aynı diyelim. Şuraya kadar çökertecek. Yani bu yukarıdaki genlik noktasını sıfıra düşürecek. Buraya bakalım. 10 iken burası diyelim ki 3. Burayı 7'ye düşürecek.
Yani kendi büyüklüğü kadar yukarıdan noktayı aşağı indirecek. Burada üçgenin genliği 0 ama karenin hala 10. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Buradaki noktaları birleştireceksiniz. Dolayısıyla elde edeceğimiz görüntü, elde kalan görüntü şöyle bir görüntü olacaktır. Dolayısıyla burada şu aşağıdaki üçgen yukarıdaki bu üçgeni yok etmiş gibi düşünün. Tamamen eş bir parçayı oradan ortadan kaldırıyoruz. Geriye kalan kısma dikkat edin. İşaretlediğim gibi bir görünüm. Yani bizim bu durumda soruda şıklarda aramamız gereken şey tamamen şöyle bir görünüm olacaktır. Bu bizim cevaplarda arayacağımız görünüm. Atmanın girişinden sonraki görünümü bu olur. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Burada üstteki soruyla görünüm olarak aynı durumu seçtim. Yalnız farklı olan şey dikkatinizi çekerse serbest uçtan yansımayı dikkate alıyoruz. Şimdi ne diyor istediği ifade ne? O noktası engele varınca anlık görünüm nasıl olur? O noktasını engele varmış gibi çizim yapmaktansa aynı şeyi deneyelim. Engeli O noktasına getirip sanki atmanın O noktası engele varmış gibi düşünelim. Ama dikkat edin, serbest uç. Serbest uçta yansıma nasıldı? Ters döner miydi, dönmez miydi? Dönmezdi. Aynı fazda yansıma gerçekleşir. O zaman şuna bakacağım. Ben bir kere buradaki atmanın şu kısmı O noktası engele varana kadar yansımasını tamamladığını biliyorum. Hem de serbest uçtan. O zaman kare bölüm yaklaşırken O noktası vardığında üçgen bölüm aynı şekilde yansımasını dönerek tamamlamış olacak. Dolayısıyla böylece olay iç içe, yani aynı fazda girişim yapacak iki atma görünümü olur. Bu sefer sönümleme değil, denge noktasına göre güçlendirme olacak. Nasıl düşüneceğiz? Burası olduğu gibi kaldı. Bu bir birimse, değerleri rastgele uyduruyorum gençler. Bir birimse bir birim güçlendirecek onu. 10 birimse 10 birim güçlendirecek. 5 birimse 5 birim güçlendirecek gibi. Burada üçgenin genliği yok. Sadece kareninki kalacak gibi. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şu noktaları birleştireceğiz. Böylece burası da var. Burayı da birleştireceğiz. Yani bu durumda olan şey ne? Üçgen üstteki kareyi kendi büyüklüğü kadar güçlendirmiş olacak. Yani bu ortadan kalkmış oluyor o anda. Ve şöyle bir görünüm. Yani bizim şıklarda arayacağımız şey aslında burada bir kare vardı. Ama denge çizgisine göre üstüne bir de üçgen kadar genlik eklemiş olacaktır. Dolayısıyla bizim arayacağımız görünüm böyle bir görünüm olur. Umarım anlaşılmıştır.
Devam edeyim. Şimdi bir duruma dikkat etmemiz lazım. Böyle tek bir atmanın tam orta noktası, K noktası. Hatırlayın, K noktasının aşağı titreşimi her zaman olacak şey. Dolayısıyla K sürekli aşağı titreşim yapacağına göre sağa veya sola gidip gitmediğini bilmiyorduk bu tip durumlarda. O anlamda da K gibi tepe nokta anlamlı bir noktaydı. Burada da K noktası engelin tam ortası, düzelteyim, atmanın tam ortası engele varınca nasıl görünür? Yapacağımız şey engeli K noktasına vardıralım. Aynı kuralı deniyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda ne yapacağız? Şu kısım yaklaşıyor diye düşünüyorum. Ama atmanın diğer yarısı çoktan yansımasını tamamlamış olması lazım. K noktası engele varana kadar. Hem de şu bölüm önce varacağı için o bölüm sabit engel olduğuna dikkat edin. Sabit engelden ters döndüğünde önce çarpan önde olacak şekilde şöyle bir görünümde yansımış olacak. Yukarıdakiyle tabii tam eş olmalıydı. Şöyle. Ne olur? Bu durumda yansıyan yarım atmayla yaklaşan yarım atma zıt fazda ve birbirini sönümleyecekler. Tam da eş genlikler olduğuna göre büyüklük olarak birbirlerini aşağıdaki yukarıdakini sürekli dengeye doğru çekeceği için bir anda bizim şıklarda aramamız gereken görünüm şu olacak. Atma tamamen sönmüş halde bir görünüme gelmiş olacaktır. Dolayısıyla atma tamamen söner. Problem var mı? Bir daha gözden geçirirsiniz. Mutlaka sabit mi serbest mi ona dikkat edeceksiniz. Peki. Burada aynı görünümün serbest uç yansımasını dikkate alayım. Serbest uçtan yansımada ise şunu dikkate almamız lazım. Öncelikle atmanın K noktası yani yarısı serbest uca vardığında görünüm olur diye sorduğu için biz serbest uç engelini K noktası hizasına düşey olarak vardıralım. Böylece serbest ucumuz burası. Atmanın şu kısmı hala yaklaşıyorken K noktası engele vardığı için şu kısmı yansıtmam lazım. Yani yarısı engele vardığında öbür yarısı çoktan yansımayı tamamlayacak. Hem de dikkat edin, serbest uç olduğu için nasıl yansıyacaktı? Faz değişimi yok. Aynı fazda. Önce çarpan önde olacak ve bu şekilde yansımasını tamamlayacak. Yani içerideki bölümde böyle yansımaya devam ediyor. Hala diğer yarı kısım K noktası engele varana kadar yaklaşmayı sürdürüyor. Ama bu diğer yarım aynı fazda. Yani diğeriyle üst üste gelecek. Hem de aynı fazda. Dolayısıyla güçlendirici olacağı için bir kolaylık sağlaması açısından genliğin A olduğunu düşünelim. Böylece serbest uçta bir an birbirlerini güçlendirecekleri için her iki atma yarısı da denge çizgisine göre genliği 2A olan bir görünüm. Sonra ne olacak? Sonra tamamen yansıma gerçekleştiğinde faz değişmeden Eğer soruda o olmuş olsaydı, umarım orada artık problem yoktur. Şöyle yansıyacaktı. Eğer tamamını sorsaydı ama cevap olarak sorunun istediği şey şu anda çerçeve içine aldığım bölüm olacak. Bu arada yardımcı olsun diye üst kısmı tekrar bu durumu da hatırlatayım. Sadece K noktası engele vardı diye sormasaydı, K noktası tümden atma, tümden engelden yansıda nasıl olur deseydi, sabit uçtan böyle bir atma yansırken nasıl yansıyacaktı? Ters dönerek yansıyacaktı. Önce çarpan önde olacak şekilde. Ama soru K noktası engele varınca dediği için cevabımız şu anda işaretlediğim bölüm olmuştu. Bununla ilgili son bir örneğim var gençler. Buradan onu da tamamlarsam. Burada karesel bir görünümlü atma sorusu. K engele varınca atmanın anlık görünümü nasıl olur diye sormuş. Yapacağım şey aynı kural içinde engeli K noktasına vardırıyorum. Engel K noktasına vardığında dikkat edin karakteri nasıl olan bir engeldir? Sabit engel. Siz de yansıma mantığını ona göre kuracaksınız. Hala şu iki kare birim düzelttim. 3 kare birim hala yaklaşıyorken bu K noktasının önündeydi. Dolayısıyla bu K noktası engele varana kadar burada gerçekleşecek olay bu çoktan yansımıştır. Hem de nasıl? Sabit engelden. Eğer sabit engelden yansıma gerçekleşmişse kare bölme yukarıdayken baş aşağı dönerek yansımıştır. Yani sabit engelden ters dönerek yansımıştır. O zaman ne oldu? Denge noktasına göre, çizgisine göre yukarıda 3 kare bölme, aşağıda 1 kare bölme ve zıt faz girişimi. Neydi zıt fazda dikkat edeceğimiz şey? Aşağıdaki durum neyse yukarıdakini kendi büyüklüğü kadar aşağı çökertecekti. Yani örnek, bu 3 birimi aşağıda dönen 4 birim olsaydı 3 birimi söndürüp aşağıda bir birim kalacaktı. Tekrar edeyim. 3 birim yukarıda varken ters dönen diyelim ki 4 birim olsaydı bu onu 4 birim indireceği için 3 birimi var, bir birim de negatife çökecekti ve dolayısıyla aşağıda bir kutu elimizde kalacaktı. Şimdi bizimki bir birim. Her bir nokta üstten kendi genlik büyüklüğü kadar çökertecek. Bir birimi buradan bir birim çökertecek. Dolayısıyla bizim dikkate alacağımız şey biri bu. Burası da bir birim, burayı çökertecek. Böylece bütün noktaları dikkate aldığımız zaman atmanın sadece şu çizdiğim kısmı kalacak. Burası aşağıdaki kare birim tarafından yok edilecek. Ve bizim şıklarda aramamız gereken şey tam K noktası engele vardığında iki kare birim olacak. Çünkü aşağıdaki bir kare yukarıdaki bir kareyi söndürmüştü. Tamam.
Umarım anlaşıldı gençler. Şimdi bundan sonra son bir kısmımız kaldı. O da yay dalgasında biraz bu yorumlaması gereken bir kısım. Onu belki biraz daha örnek notunuzda bulunanların dışında örnek ekleyerek de ifade edebilirim. Daha kolay anlaşılsın. Biraz yorum yapılması gereken kısım. Görüşmek üzere.